Arkadaşlar merhaba. Yeraltı suyu potansiyeli eğitim serimizin son videosuyla devam ediyoruz. Katmanlarımızı oluşturmuştuk arkadaşlar. İşte burada arazi kullanımı, yağış olsun, fay alanları, eğim, işte çöken alanlar, tüm verilerimiz hazırdı arkadaşlar. Buradakilerin tek tek katmanlarımızı aynı ArcGIS dosyası üzerinde açıyoruz. İşte yağış verimiz, fay alanlarının olduğu yerler, eğim alanları ve depression dediğimiz yani çökmüş alanlara. Bunların hepsini tek tek arkadaşlar göstermiştim önceki videomuzda. Bir önceki videomda da ahp Excel hesaplamalarını yapmıştık Excel'de. Drive linkinden o Excel'de bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi overlay'den weighted overlay diyerek bu katmanlarımıza değerler vereceğiz Excel'e göre. Atamadık. Şuradan çekelim. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken tüm ve katmanları atıp input kısmını da class olarak seçmeniz. Hepsini tek tek atıyoruz. Excel'deki dosyamıza göre arkadaşlar bu etki oranlarını yazıyoruz. Kendiniz de bu Excel'e kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Oradaki değerin %100 olmasına dikkat edin. Buradan istediğiniz gibi seçin, yazın. Bu tamamen AHP'deki mantığa uygun olarak yapılmış. Uzman görüşü, yani size göre bir taraf puan değişik olabilir, başkasına göre fazla olabilir. Buradaki değerleri isterseniz arkadaşlar makaleleri araştırıp oradaki makalelerdeki değerlere göre de bakabilirsiniz. Buradan 1'e 9'a oranda bir sayı vereceğiz. Yani 9 en yüksek oranı alan, 1 de en az etkileyen olacak. Yani su olan alanlar en fazla etkileyecektir. Orman alanlarında olabilir. Bu kum dediğimiz en alttaki kısımda da orası zaten Tuz Gölü'nün olduğu yer olduğu için eğimin de çok düşük olduğu yer. Oraya da yüksek vermemiz gerekiyor. Boş alan ve şehir merkezindeki alanlarda da en düşük alanı puanı vereceğiz.
Aşağıda da yine sulak alanlarda yüksek puan vereceğiz. Fay olan alanlarda, faya yakın olan alanlara yüksek puan vereceğiz. Böyle tek tek gidiyoruz arkadaşlar. Herhangi bir anlamadığınız bir şey olursa yorum olarak bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonraki videomda arkadaşlar güneş enerjisi potansiyeli yüksek olan alanlar, yani bir güneş enerji santrali ya da güneş enerji panelleri koymak istiyorsanız nereye koyacağınıza dair güzel bir eğitim serisi olacak. O alanlara bulup o alanlara yerleştirirseniz daha verim alacağınız sonuçlar çıkacaktır arkadaşlar. Buradan da tek tek gidiyoruz. Eğimin düşük olduğu alanlar yeraltı suyu potansiyelinin fazla olduğu alanlardır arkadaşlar. Yani düz alanlar. Dediğim gibi bu ahp görevi yapılmış bir analiz. ahp olduğu için tamamen uzman görüşü. Yani belli parametreleri kendiniz veriyorsunuz. Siz de benzer benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz ya da diğer makaleleri araştırıp oradaki değerlere göre de benzer değerler verebilirsiniz. Eğimin düşük olduğu yerlere yüksek, artık artan yerlere de düşük veriyoruz. Aynı şekilde siz de verin arkadaşlar. Bu kısım da bitti. Şimdi analiz kısmımızı sınırlayacağız. Eğer sınır veriniz varsa, ben onu buraya koymamışım. Herhangi bir katmanı buraya yazabilirsiniz. O katmanın içindeki alanda analiz yapacak çünkü. Diğer türlü hatayla karşılaşabilirsiniz. Ya sınırınızı ya da tüm çalışma alanınızı içeren katmanınızı buraya yazmanız, bu Processing Extent'le Raster Analyze kısmına bunların ikisini tanıtmanız lazım. Yan tarafı etki kısmında %100 yaptık. Ve analizimiz sonuçlandı. 5 katmana düşüreceğiz. Bunları mesela 3-4'ünü kat gruplayalım. Çok düşük, düşük, orta, yüksek ve çok yüksek şeklinde.
Elinizde veri de varsa arkadaşlar, mesela yeraltı suyu kaynaklarının olduğu veriler, bu harita deneme yapıp ona göre doğrulama yapıp diğer alanlarda da aynı şekilde deneyebilirsiniz. Mesela sondaj verileri varsa onlarla bu yaptığınız işlemlerin doğrulamasını yapabilirsiniz. Yani AHP'ye göre verdiğiniz katmanların, verdiğiniz oranların değerlerini değiştirebilirsiniz. Bu sayede başka yerlerde çok daha doğru sonuçlar alabilirsiniz. Yani renklendirmemizi de yapalım. Bu harita verilerinin katmanları arkadaşlar, bu solda gördüğünüz katmanların hepsini Drive linkine koydum. Siz de eğer diğer oluşturmak istemeden direkt ahp analizini yapıp sonuca varmak istiyorsanız da mesela bu Aksaray iline ait hemen indirebilirsiniz oradan. Daha sonra da bu analizi yapıp sonuçlara bakabilirsiniz. Drive linkine ekledim hepsini. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, belli yerlerde yoğun, yüksek olduğu gözükmekte. Bu alanlarda mesela öncelik verilebilir. Dediğim gibi bunların tabi doğrulanması lazım. Eğer elinizde veri varsa doğrulamasını da yapabilirsiniz. Oldukça güzel. İsterseniz gruplamayı da değiştirebilirsiniz mesela. 2-3 yerine 1-2 alanını seçelim hemen. Gördüğünüz üzere arkadaşlar belirli noktalarda yoğunlaştı. Diğer kısımlar bomboş. Mesela öncelik verilecek alanlar belli yani. Bu bölgelerde öncelik verebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da bir kamera yapıp bir bakalım nerelermiş. Herhangi bir sorunuz falan olursa arkadaşlar dediğim gibi yorum olarak bırakıyorsunuz, mesaj atabilirsiniz. Bundan sonraki eğitimimizde güneş enerjisi potansiyeli yüksek olan alanların haritalanmasına geçeceğiz arkadaşlar. O da güzel bir eğitim serisi olacak. Gördüğünüz üzere arkadaşlar belli alanlarda, yani fayın geçtiği alanlarda özellikle yoğunlaştığı, bazı özellikle yoğun bazı yerlere yüksek yoğunlukta verdiği, bazı yerlerde hiç tamamen kullanılmaması gereken yerleri söylemiş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.